Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de daha önceki videolarımda olduğu gibi resim yapacağız ve İstanbul yazısından İstanbul'un resmini çizmeye çalışacağız. İstanbul'daki önemli e, do, e, önemli yapıları çizmeye çalışacağız. Önemli camileri çizmeye çalışacağız. Ve hadi hazırsanız resmimize başlayalım. Evet, başlarken bu L ile bunun aynı hizada olması gerekiyor. B'nin kuyruğunu da çizelim. Sonra bunu böyle yuvarlağa dönüştürüyoruz. Buraya da yuvarlak koyuyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane yan yana yuvarlak oldu. Bunu böyle buraya kadar devam ettiriyoruz. Böyle üstün, üstüne bir yarım hilal çiziyoruz. Sonra ise evet, çizgilerini böyle çekiyoruz ve camimiz hazırlanıyor. Şöyle çizgiler de çekebilirsiniz siz. Ve şimdi yanlarına minarelerini yapacağız. Böyle çapraz çizgi çekip düz getiriyoruz. Ve e, yukarıya getirip ucunu sivri yapıyoruz. Siz minareyi istediğiniz gibi başka da yapabilirsiniz. Daha önceki videolarımda e, bir cami resmi daha çizmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet. Ve bunu da getirdik. Ve aynı şeyi diğer taraf için de yapıyoruz. Ve aynı şeyi karşı taraf için de yaptık. Buraya da isterseniz silah çizebilirsiniz. Ve buraya bir yuvarlak çiziyoruz. Ve karşıya da böyle desenler çiziyoruz. Böyle iki yuvarlak, böyle bir çizgi diye desenler atıyoruz. Ve aynı şeyi karşı taraf için de yapıyoruz. Ve böylece burası bitti. Şöyle buraya getiriyoruz. Ve e, buraya da getiriyoruz böyle. Ve sanki uzakta e, bir tane daha cami varmış gibi bir cami daha yapacağız. Şöyle buraya da aynı şekilde az önceki gibi hilalini de yapalım. Evet. Ve e, buraya da bir cami resmi yaptım. Siz bu camiyi istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ve şimdi ise e, bu A'ya geçelim. Bu A'dan ise Galata Kulesi'ni yapmaya çalışacağım. Hani Galata Kulesi tam olmasa da Galata Kulesi'ne benzetmeye çalışacağım.
Böyle küçük küçük pencerelerini de koyalım. Ve bu resim burada. Evet, böyle küçük küçük pencerelerini de yaptık. Bu böyle dursun. Hafiften çizgi de çekebilirsiniz siz böyle. Ve e, şimdi ise böyle e, üçgenler yaparak e, ta, sanki İstanbul'un tarihi evleriymiş gibi koyabilirsiniz. Şimdi ise caminin kapısını yapalım. Böyle çekiyoruz. Kapısında şöyle iki tane kapı kolu, bir tane de böyle çizgi çekerek kapısında caminin yapabilirsiniz. Evet, camimiz bitti. Şimdi ise sıra e, S'de. Bu S'den ise e, İstanbul Boğazı'nı temsil edecek çizgi yapmaya çalışacağım. Böyle sonuna kadar getiriyoruz böyle. Böyle sonuna kadar getiriyoruz ve burada bitiriyoruz. Ve bunun da karşısında böyle e, düz olacak şekilde getiriyoruz. Ve İstanbul Boğazımızın temsilini de yaptık. Böyle e, buraya biraz da e, S tam belirgin olmasın diye şöyle de e, çizgi de çekebilirsiniz. Ve şimdi ise e, iki kıtayı birbirine bağlayan köprü yapacağız. E, bunun için böyle iki çizgi çekiyoruz. Ve böyle sonuna kadar devam ettiriyoruz. Evet. Bu da böylece bitmiş oluyor. Evet. Köprüyü de e, bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, köprü hazır. Sonra e, Boğaz hazır. Galata Kulesi hazır. Tarihi evler hazır. Camimiz hazır. Tabi e, İstanbul'da cami çok önemlidir. Böyle getirelim. Ve şimdi ise su, suyun akıntısını çiziyoruz. Suyun akıntısını gösteren çizgileri çek, çektikten sonra Geri kalan ayrıntıları yapacağız. Ve geriye tek şey kaldı. Boğaz, e, Boğaz'da uçan kuşlar tabii ki. Boğaz'da bir kuş sürüsü uçsun şurada. Ve güneşi de yapalım. Güneşi böyle yaptım. Ve İstanbul resmimiz bitti. Ee, bir dahaki videomda e, ise Türkiye resmi yapmamı istiyorsanız, yani sadece İstanbul değil de e, Türkiye'ye Türkiye'de e, ünlü olan Türkiye'nin tarihi yerlerinde yapmamı istiyorsanız, yani e, İstanbul yazısından İstanbul çizdik. Şimdi Türkiye resminde Türkiye'de sıra. Eğer Türkiye resminden Türkiye yapmamı istiyorsanız bu videoya bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Ama bu videoyu bitirmeden önce e, bu resme biraz renk katalım. Evet arkadaşlar, resmimizi e, videoyu bitirirken e, boyadım. E, ve İstanbul'u çizdim. E, az önce dediğim gibi Türkiye'yi çizmemi istiyorsanız bu videoya bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.